Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte şöyle bir turşumuzu yapacağız. Hemen göstereyim. Böyle kırmızı biberden olan turşumuzu rahatlıkla nasıl vurabiliriz onu göstereceğim. İlk olarak ben diğerlerini kestim ama şöyle diğer bir malzememizi hemen biberimizin ilk üst kapak kısmını şöyle kesiyoruz. İsterseniz de uzun uzun da kesebilirsiniz ama ben genellikle hiç ayırmadan biberi şu içine hemen çıkartayım. İç kısmındaki biberlerin tamamını çıkarttıktan sonra dediğim gibi arkadaşlar isterseniz ikiye ayırıp uzun uzun yapabilirsiniz. Ama ben o tarz yapmıyorum. Genellikle hiç kesmeden direkt şöyle yuvarlak olacak şekilde turşumu böyle vuruyorum biberle. Şu biraz kalın oldu. Hemen ikiye ayıracağım. Aslında çok kalın olması da önemli değil keserken. Çünkü turşu sirke hemen yumuşatıyor turşu da. Rahatlıkla yiyebilirsiniz. Kesimi de kolay. Bu tarz kestiniz mi daha rahat kesebiliyorsunuz. Hemen şöyle kenara alacağım. Malzemelerimiz arkadaşlar bir kiloya biberimiz, kaya tuzu, şöyle e, sarımsak temizleyelim, sirke. Sirke istediğiniz şekilde rahatlıkla e, hangi sirkeyi isterseniz de kullanabilirsiniz. Ben üzüm sirkesini kullanacağım. Şimdi bir kilo biberimize yarım su bardağı sirke bir kabın içerisine alıyorum. Elma sirkesi, beyaz sirke, istediğiniz herhangi bir sirkeyi kullanabilirsiniz. Hiçbir farkı yok. Daha sonra tuzumu alıyorum. iki yemek kaşığı da tuzumu aynı sirke kabımın içerisine ekliyorum. Daha sonradan hafif tuzum içinde eritiyorum birazcık. Tam karışsın diye bardağımın iç kısmında biraz karıştıracağım. Suyumu ise turşunun şimdi şişeye ekledikten sonra üst kısmına gelecek kadar ekleyeceğiz. Şöyle biraz tuzumuzun içerisinde dursun. Daha sonradan da hemen ekleyeceğiz. İlk olarak bütün biberlerimi şöyle istediğim şekilde içerisine ekliyorum. Daha sonra kestiğim bütün biberlerimi alıyorum. Biraz şişemin dip kısmı dolduktan sonra hemen sarımsaklarımı alıyorum, temizledim. İstediğiniz kadar temizleyebilirsiniz. Göstereceğim ben şimdi dört tane şöyle büyük olacak şekilde dört adet böyle sarımsaklarımı temizledim. Şöyle ayırıyorum da Kesiyorum da bazen tüm bırakan da oluyor ama ben tam özünü versin diye kesiyorum. Genellikle sarımsaklarımı. Daha sonradan tekrar üzerine biberlerimizi ekliyoruz. Biraz daha ekledikten sonra tekrar sarımsağımı ekleyeceğim. Şöyle arada da bir düzelttikten sonra tekrar sarımsaklarımızı kesiyoruz. Eğer küçük boysa sarımsaklarınız arkadaşlar altı yedi tane, büyük boysa dört tane yetiyor. Tekrar aynı şekilde biberlerimi ekliyorum. Şöyle hafif de biraz bastırıyorum. Şöyle ekleyeceğim. Biraz daha biberim olsaymış tam şişe dolacakmış. Demek ki e, bu tarz iki kilogramlık şişeleri arkadaşlar bir buçuk kilo, iki kiloya yakın biber rahat oluyor. Daha sonradan şimdi biraz daha sirkeyle tuzumu karıştırıyorum. Şöyle biberlerimi yaptıktan sonra hemen alıyorum. Çok pratik, rahatlıkla evde yapabileceğiniz bir turşu arkadaşlar. Şimdi tuzumuzu ekledik. Bardağımın içinde kalan tuzu da içine döküp tekrar turşu suyumun içine ekleyeceğim. Bir tane el bezi alayım, hemen geleceğim. Şöyle şu kısmı hemen temizleyelim. Turşumun üstüne çıkacak kadar suyunu ekliyorum. Suyun belli bir ölçüsü bulunmuyor arkadaşlar. Şu bardaktaki tuzu tam turşuyu eklemek için bardağı kullandım. Şöyle göstereyim, hemen şişede de göreceksiniz. Hemen turşumuzun suyunu burada neredeyse iki iki buçuk su kullanıyoruz litre. Biraz daha ekleyeceğim üstüne. Şöyle baktığınızda turşumuzun üst kısmına geldiğinde kapatıyoruz. Kapatmadan önce şöyle bir kez daha biberlerimin üstüne bastırıyorum. Kapağımı alayım hemen. Önce bir kenarlarını silelim. beş dakikada yapabileceğiniz rahatlıkla bir turşu. Fasulye olan turşusunu da gösterecektim ama onu sonraki videomda gösteririm. Şöyle sirkemiz tam karışsın diye biraz şişemizi sallayacağız. Şişemizi tam kapattığımıza emin olalım. Tekrar aynı şekilde Çalkaladıktan sonra tekrar biberlerimi şöyle yapacağım. Üzerine ben hafif bir taş, yani e, yük olsun diye, üzerinde tam dursun diye. Çünkü şişemin azı boşluk kaldı. Taş koyacağım sonradan ya da ağırlık içine koyacağım ki tam turşum yerinde dursun diye. on on beş gün içerisinde arkadaşlar turşumuz rahatlıkla hazır olmuş oluyor. Tekrar bir adet daha sallayacağım ki çünkü kaya tuzu ve sirke tam karışmış olsun. Evet. Şu yan kısımlarını temizledikten sonra böylelikle rahatlıkla yapabileceğiniz bir turşu oldu. Turşumuzu arkadaşlar alıyoruz bir kenarda, güneş almayan bir yerde, gölge kısmında ben genellikle dolabın içerisinde bekletiyorum. Daha sonra olduktan sonra da buzdolabını alıyorum. Buzdolabında duruyor. Kış için rahatlıkla kullanabileceğiniz böyle <laughs> güzel mi güzel turşumuz hazır olmuş oldu. E, farklı olarak fasulye turşusu da var. Onu da isterseniz kanalımda bakıp yapabilirsiniz. Onu da size gösterecektim ama şu an tam <laughs> müsait değil, yeri alamıyorum. O yüzden o kaldı. Onu da kırmızı turşumuz olduktan sonra kırmızı biber turşumuz rahatlıkla size gösteririm. Sarımsak isteğe bağlı. İsterseniz de koyarsınız, isterseniz de koymayabilirsiniz. Lezzet versin diye ekledik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız.